Herkese selamlar arkadaşlar. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. 4+1 katta tek asansörlü çift teraslı bir dubleksimizin tanıtımı için geldik. Merkezi bir lokasyonda. Fiyatı 1.400.000 TL. Biraz sonra iç tanıtıma geçeceğiz. Şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, asansör kısmına geldik. Dairemiz 4. katta. Katta tek asansörümüz aktif durumda. Arkamıza doğru döndüğümüzde buradan bir çatıya çıkış kısmımız mevcut. Sağ tarafta çelik kapı. Hemen sol tarafımızda da binadan normal merdivenlerimiz mevcut. Daireye çıkış. Şöyle belirteyim başta. Merdiven boşluğu kapalı değil. Bazı apartmanlarda kapalı, bazılarında açık. Didim'in imarında veyahut müteahhitinden müteahhitine değişiyor. Burayı korkuluklarla korunur vaziyette yapmışlar. Gayet güzel olmuş. Açık, bilginiz olsun. Arkama doğru döndüğümde çelik kapıdan girdiğimizde direkt sağ tarafta bir banyo lavabo bizi karşılıyor. Duşakabinli. Tadilat görmüş bir ev. Yaşı 10, 11. Yaşı 10 ya da 11. Tam aklımda değil şu an. Ama yanlış değilsem 11 olması lazım. Banyo tuvaleti gösterdikten sonra sağ tarafa doğru döndüğümüzde merdiven, hemen sol tarafımızda bir portmanto kalıyor. Bunu yapması güzel olmuş. Kullanışlı olmuş. Hemen portmantonun karşısında mutfağımız mevcut. Merdiven altı ama geniş bir antre alanı olduğu için mutfak olarak değerlendirilmiş. Güzel olmuş. Buradan full deniz manzaralı. Şöyle pencereyi açarsak. Şu an görebiliyor musunuz? Elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum. 4+1. Mutfak kısmı bu şekilde. Yukarıda da bir mutfağımız var. Terasta olası bir mangal yakma durumunda hanımefendiler veya beyefendiler aşağı inmesin diye mutfak olarak yukarıya da bir mutfak yapılmış. Hemen mutfaktan karşıya baktığımızda bir antre, antrede de 4 kapı görünüyor. 4 kapıdan sağ tarafta bir salonumuz mevcut. Alt katta spot aydınlatmalı. Sol tarafa doğru ilerlediğimizde bir balkonumuz var. Balkonu göstereceğim. Gayet geniş kullanışlı bir salon. Balkon aman aman çok kullanışlı bir balkon değil. Daireyi dönüyor. Katta tek bir balkon. Şöyle göstereyim. Alt katı çevreleyen bir balkon. Bayağı uzun. Ama dediğim gibi geniş bir balkon değil. Çok da kullanışlı diyemem. Sona doğru hafif biraz daha iki kişilik bir masa atılacak bir genişlikte yerimiz mevcut. Yani şu kısım. Ama dediğim gibi aman aman büyük bir genişlikte değil. Balkonu gösterdikten sonra tabii şöyle de şurayı göstereyim. Full deniz manzaralı arkadaşlar burası. Her yerden denizi görüyor. Şu an fotoğraftan nasıl görünüyor bilmiyorum videodan. Ama ben gayet net bir şekilde görebiliyorum denizi.
Sola doğru döndüğümüzde salonumuza tekrar giriş yapalım isterseniz. Oradan diğer geri kalan odaları görelim. Hemen salonun karşısında, yani mutfağın direkt sol kısmında bir odamız mevcut. Geniş bir oda, kullanışlı. Tek pencere var, çift açılımlı. Boya, laminat masrafı yok. Sağda hemen bir odamız daha var. Burada şimdi bu ne diye soracaksınız ya da düşüneceksiniz. Burası şöyle söyleyeyim arkadaşlar, kolon. Bu bir kolon. Bu kolonu tabii komple bir kolon değil. Üçte biri bir kolon. Diğer tarafı da çevrelemesine gardırop olarak yapmış. Bence gayet kullanışlı olmuş, alandan tasarruf etmek amacıyla bir yatak şu şekilde atılıp, zaten başlıklarını görüyorsunuz prizlerden. Yatak buraya atılıp gardırop olarak da burayı kullanabilir. Atıyorum bir kız çocuğuysa veyahut yetişkinse, kızsa bu tarafa koyulabilir makyaj masası. Erkekse zaten tek yatak bir gardırop yeterli. Arka tarafı yeşilliklere bakıyor. Dediğim gibi gayet kullanışlı bir gardırop yapılmış buraya. İç derinliğini de göstereyim size. Şu an görebiliyorsunuz. Tekrar bu odamıza baktıktan sonra hemen 3. alt kattaki salon hariç 3. odamıza bakalım. Pardon. Yine burada geniş, kullanışlı. Açık konuşmak gerekirse hafif üçgen bir oda. Ama yine çoğu gördüğümüz bazı çaplı evler oluyor. Onlarınki kadar değil. Yani yatak gayet sığar, güzel, geniş. Hemen kapıdan sağ tarafa doğru döndüğümüzde alt katta 3 oda, bir salon, bir mutfak, bir banyo, lavabomuz var. İnceledik. Üst kata doğru çıkalım. Merdivenlere gelince bunlar spot aydınlatma, sensörlü ama şu an elektrik olmadığı için yanmıyor. Sol tarafa doğru. Merdivenler geniş, çok dik değil, kullanışlı. Üst kata geldiğimizde geniş bir antre alanı var. Solda pimapen gördüğünüz PVC kapının arkasında bir küçük bir terasımız, bir odamız, tekrardan büyük terasımız ve mutfak mevcut. Dediğim gibi yukarıda da bir mutfak yapılmış. Biraz bağımsızlaştırılmış, yine ayrı mutfak tadında. Yani şuradan yemek uzatılabilir terasa. Eğer mangal yakılıyorsa veya farklı bir şey varsa gayet kullanışlı olmuş.
Buzdolap kısmı sağ tarafta kalıyor. Merkezi bir lokasyonda fiyatı 1 milyon 400. Gerçekten buradaki fiyatlara göre uygun. 4+1 ayrı mutfak. Ayrıyeten ekstra bir mutfağı daha var. Çift banyo WC. Bence gayet güzel. Mutfaktan sonra çıktığımızda terasları en son göstereceğim. Sağ tarafta geniş bir odamız var. Bayağı geniş bir oda. Yatak odası da olarak kullanılabilir. Salon olarak da kullanılabilir. Sizin tercihinize kalmış. Bir sürgülü kapımız mevcut terasa çıkan. Ayrıca bir de çift açılımlı bir camımız mevcut. Dediğim gibi gerçekten çok büyük. Salon kesinlikle salon olabilir. Televizyon çıkışı mevcut. Sağ tarafa doğru döndüğümüzde burada bir banyo lavabomuz. Hemen el yıkama yerini gösterelim. Sağda banyomuz kalıyor. Burada duşakabin yok ama çok büyük bir duşakabin masrafı da yok. Çünkü bura ayrı izole edilmiş bir bölge olduğu için biraz daha içe doğru tek bir duşakabinle kapatılabilir. Lavabomuz burada. Geniş bir banyo lavabo. Şu tarafa doğru yok. Bunun aşağıdaydı çamaşır makinesi ve termosifon yeri. Onun da bilgisini vereyim. Tekrardan banyodan çıktıktan sonra karşımızda küçük bir terasımız kalıyor. Sağda büyük bir terasımız var. Onu en son göstereceğim. Küçük terasımıza bir göz atalım. Dedim bugün güneşli ama soğuk. İstanbul'da kar yağıyor. Muhtemelen ondan. İsterseniz burayı arka bir teras olarak değil de bir pergole çıkartılıp şuradan cam mekanla kapatıp daha izole bir alan yaratıp bir oda bile yapabilirsiniz burayı. Gayet güzel, kullanışlı. Sol tarafa doğru döndüğümüzde lavabomuzu inceledik. Soldaki odamızı inceledik. Çok pardon. Arka terasa baktık. Mutfağa baktık. Mutfaktan tekrar öndeki terasımıza bir göz atalım. Cam kırık tabii ki, bunu yaptıracak ev sahibi arkadaş. Terasımıza çıktığımızda muhteşem bir manzara var. Ondan biraz sonra bahsedeceğim. Geniş bir terasımız var. Solda bir kilerimiz mevcut şu kısım. Hemen bir solda da bir kilerimiz var. Yani bana göre sağ bu taraf, sol bu taraf. Arkamı doğru döndüğümde gerçekten şu an siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben yakınlaştırıyorum. Muhteşem bir doğa ve deniz manzarası var. Özellikle Didim manzarası var her şeyden önce. Şurası görebiliyor musunuz? Venus Oteli. Şu taraf Maril. Bu taraf Merkez Camii. Gerçekten zaten full karşısı deniz. İki tane adamız var orada. Gerçekten çok güzel bir manzarası var. Keza diğer tarafa doğru baktığımızda da aynı şekilde çok güzel bir manzarası var.
4 artı 1 arkadaşlar. Ayrı mutfak. İsterseniz 3 artı 2 olarak da kullanabilirsiniz. Aşağıya bir salon. Şuraya bir salon. Onu da biraz sonra tekrardan içeriden göstereyim. Terası inceledikten sonra. Fiyatı 1 milyon 400 bin TL. Katta tek, asansörlü. Sağ tarafa doğru döndüğümüzde dediğim gibi burayı bir salon yapabilirsiniz. Yukarı şu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir salon buraya. Mutfağımız zaten aktif. Terasa çıkış salondan da antreden de var. Yani aşağıda 3 artı 1, aşağıya 3 artı 1 ayrı mutfak. Yukarıyı da salon, ayrı mutfak ve teras. Aslında yaşam alanı olarak yukarıyı düşünebilirsiniz. Salonunuz burada, terasınıza çıkabilirsiniz. Mutfak burada, banyo, lavabo, keza arkada da bir terasımız mevcut. Alt katı da 3 yatak odası, tekrar bir misafir odası gibi düşünebilirsiniz. Gayet kullanışlı, tercih sizin. Fiyatı 1 milyon 400 bin TL. 4 artı 1 ya da 3 artı 1 ayrı mutfak, çift mutfaklı. 2 banyo WC, asansörlü, katta tek, merkezde. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdiden görüşmek üzere.